Herkese merhaba. Bugün elimizde Huawei P yirmi Lite var. Cihazı gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekil almış. Cihazın ekran değişimi yapılacak. Anakartında herhangi bir zarar yok. Ekranımız komple çerçeveli değişeceği için eski görünümüne çok rahat kavuşacak. Cihazın aldığı darbe sonucu tabi kapak attığı için normalde ısıtılarak çıkarıyoruz bu kapağı. Kapağımız sağlam. Bugün cihazımıza ka- komple kasalı ekran değişimi yapacağız. Öncelik vidalarımızı sökmek. Sonra sim aparatımızı çıkaracağız. Burasında yapışkan olduğu için biraz zor çıkar.
Söktüğümüz anten kablosu arkadaşlar, buna dikkat edin. Hassastır. Anakartımız, kameralarımız, ön kameramız, iç kulaklığımız, konuşurken size sesi veren parçamız. Bataryamızın altında kuvvetli bir yapıştırıcı olduğu için e, biraz ısıtmamız gerekiyor bataryayı. E, onun için şimdi makineye atacağız. Yan ses filmimiz, on off filmi, ses kısma, ses açma tuşlarımız bu film üzerindedir. Bunun da yapıştırıcısı kuvvetlidir. Sökerken dikkat etmeniz gerekir. Şöyle yapışkanlarını alttan filmi yırtmayacak şekilde açabilirsiniz. Yani bunları aslında yapmak malzeme ister. Ve şöyle sorularla çok karşılaşıyoruz arkadaşlar. Örnek, biz bu kasalı ekranı A kalite revize dediğimiz ekran. Örnek üç yüz liraya takıyoruz. Müşterimiz soruyor. İnternette yüz liraya, yüz yirmi liraya var. Siz nasıl üç yüz liraya takıyorsunuz gibi. Arkadaşlar, internetten aldığınız ekran birincisi bizim copy dediğimiz, yani tam yan sanayi ekran. Bizim taktıklarımız A kalite revize dediğimiz ekranlar. Tabii müşterinin isteğine göre, fiyatına göre kabul ederse fiyatını tam orijinal ekranda takıyoruz. Bu tamamen müşterinin isteğine bağlıdır.
Bataryanın yapışkanının yumuşaması için ısıtıcıya koyduk. Şimdi tam copy ekranlar dediğimizi biz takmıyoruz, e, firma olarak. Çünkü çok çok büyük sıkıntılar yaşatıyor. E, gelen müşterilerimiz oluyor, ekranı internetten sipariş etmiş, gelmiş. Yaşadıkları sorunlar, e, işte yani ya görüntü vermiyor ya dokunmatiği çalışmıyor. Farklı şeyler oluyor. İnternetten aldığınız için de haliyle iadesi biraz zor oluyor, sıkıntı oluyor. <clears throat> İki kere para verilmiş oluyor açıkçası. Şöyle, tamam, maliyet olarak yüksek gelebilir. Ama bir yandan da kendinizi düşünün. Yani işi bilen birine danışmanız sizin için daha iyi. O yüzden, eee, telefoncunun söylediği şeylere biraz da itimat edebilirsiniz. Tabii bu yine sizin kararınız, size kalmış bir şey. Ekranımız bu şekilde. Öncelikle iç kulaklığımızı yerine oturtuyoruz. Tuşlarımız kasamızda mevcut zaten. Yan ses filmimizde montajını yapıyoruz buraya. Tuşlarımız basıyor. Bu filmin yukarı doğru kaymaması için bir aparattır. Bunu da ihmal etmeyelim. Evet, önceki ekranımızdaki bataryamızı ısıttık. Yeterli sıcaklığa ulaştı. Bataryayı sökerken dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir <clears throat> bataryaya batan bir şey vesaire olursa <clears throat> aşırı derecede bir patlama yapabilir.
Yapıştırıcımızın etiketini sökelim. <clears throat> İç kulaklığımızı, yan filmimizi taktık zaten. Sıradaki anakartımızı yerleştiriyoruz yerine. Bu parça bizim şarj bordu dediğimiz bir parçamız. Üstünde şarj soketimiz, jack girişimiz, anten kablosunun soketleri, şebekeyi destekleyici tırnaklar ve karşıya giden sesimizi sağlayan mikrofonumuz var. Bu ara filmimiz ise anakart ile şarj filmini birbirine bağlayan parça. <clears throat> Bunu da yerine yerleştiriyoruz. Bunu daha kolay ve sağlam yerleştirebilmek için öncelikle şu filmimizi bir çıkaralım. Şarj bordumuzu oturtturalım. Kablomuzun kanallarından takarak sabit durmasını sağlayalım. Biz on on iki yıldır yaklaşık şu anki yerimizdeyiz. Daha öncesinde ise yakın bir dükkandaydık. Yaklaşık yirmi yıldır yani. Nesilden nesile gelen bir şey.
Müşterilerimizle her zaman abi kardeş oluruz. Bizim temennimiz komple samimiyet üzerinedir. Şimdi ayrıyetten bilginiz de olsun. iPhone hafıza yükseltme işlemi yapıyoruz. Ee, anakart tamirine yoğunluk verdik biraz bu ara. Sıvı temaslı anakartlar, hafıza yükseltilecek iPhone'lar, ses problemi yaşayan, anakart üzerinde sıkıntı çıkaran, ses entegresi oluşan iPhone'lar, Samsung'lar. Bunlar için de bize ulaşabilirsiniz. Hatta profilimizde iPhone hafıza yükseltme videomuz bulunmaktadır. O kaba taslak bir videodur. Fiyat almak için önceki hafızanızı ve istediğiniz hafıza bilgisini yazarsanız size fiyat konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Ara filmimizi de bağlıyoruz. <clears throat> Bataryamızı bir takalım bakalım cihazımız açacak mı, test edelim. Büyük ihtimal bataryamız boş. Cihazımızı test için birazcık şarj ettik.
Şimdi geri kalan parçalarımızı montaj yapabiliriz. Ee, alt parçamızda hoparlörümüz, titreşim motorumuz var. Üst tarafımızda koruma demirimiz var.
Kapağımızın montajını yapmadan önce ilk başta ara silikonumuzu çekelim. Hem yapıştırıcı hem de sıvıya karşı biraz daha dayanıklı. Koruma demirlerimizi de takalım. Daha önceki videolarımız müzikli, bunu bilerek müziksiz yaptık. Size anlatabilmek için. Kapağımızı da yerine oturtturalım güzelce. Cihazımız hazır.